Tamam Uzi sert dedik de tranquilo bra, tranquilo. Oo, bu rapten azıcık uzak bir şarkı kankas.
Simit ve ayran, dürüm şavarma. Ver borcunu ver kıvırma yarra. Preze alayın. Run run.
Ara sokakta run run.
İlk delikte saklan.
Bilmiyorum kankas, benlik mi değil mi? Kankas hoş geldiniz. Benim adım Doğuş ve yeni bir rap videosuyla baş başayız.
Bazen gümüş bro, bazen keleş. Mario Kart like camdan ateş. Like Tech Jordan, fick mal auf Prada. Kafa kırık kankası schießen für para. Her biri
Kankas, daha dün Uzi'nin Unuttum şarkısına tepki verdim.
Like panda. Gel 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 yeke yek kim düşecek görelim, evinde saklanma.
Ve normalde bugün başka bir video gelecekti. Jack'i düşündüm ya da Yener Çevik güzel bir şarkı çıkarmış. Onu düşünmüştüm. Ama dünkü videomda yine ağzımı tutamadım ve dedim ki bu videoya 2500 like gelirse o zaman Uzi'nin tüm albümüne reaction yayınlayacağım. 6 saatte 2500 like oldu. Vallahi acayipsiniz kankas. Ve baktım arkadaşlar, birçok izleyicimiz henüz abone olmamış. Ve henüz abone olmayan varsa şu an abone olup ailemize katılabilir. Şimdiden hoş geldiniz. Kanka sözüm söz, bugün Uzi'ye tepki vereceğiz.
Köşe başlarında ateş yakıp takıldılar kola çekirdek modeli. Bizi boş sanma. Yüzüm ekranda, Louis V çanta, body like panda. Gel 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 yeke yek kim düşecek görelim, evinde saklanma.
Arkadaşlar ben bazen böyle kendi kendime düşünüyorum. Diyorum ki bu rapçinin hype'ı nerede başladı? Bunun hype'ı nerede başladı? Ve Uzi Türkçe rap piyasasının en hype'lı isimlerinden biri. Ve bana sorarsanız Uzi'nin hype'ı nerede başladı? O zaman derim ki Kan albümüyle başladı. Yani buradan Uzi'ye bir respect. Bazı rapçiler disleşmelerle ünlü olur. Bazıları magazinle, ama Uzi yeteneğiyle ve albümüyle ünlü oldu. Ya da Eko Fresh'le yaptığı feat'le mi? Siz de bir yorumlarda belirtin kankas. Uzi'nin hype'ı nerede başladı? Gerçekten merak ediyorum. O yüzden kankas bu albümde beklentilerim acayip yüksek.
Acayip, acayip, yeah.
Bu albümün çıkacağını birkaç ay önce duyurdu ve o zamandan beri merakla bekliyorum. Ve albümün ismi El Chavo olması beklentimi daha da bir yükseltiyor. Yani adam diyor ki bu albüm benim, bu albüm El Chavo. Bu albümde El Chavo var diyor. Biliyorsunuz Uzi son zamanlarda daha çok mainstream'e kaçtı. Daha çok böyle club şarkıları yaptı. Bunu kısmen anlıyorum çünkü konser zamanıydı. Konserlerde söyleyecek şarkılar lazımdı. Ama şimdi konser zamanı bitti. Ve umarım bu albümde ismine layık eski El Chavo'yu dinleyebiliriz. Kankas, let's go. Albümde 11 tane şarkı var. Okuduğum kadarıyla albümün prodluğunun büyük bir kısmını Hypzex yapmış ama Kaleen ve Segah gibi isimler de var. Ve mix mastering'ine etki yapmış ve Mixed by G, buradan selamlar olsun. Kankas tabii ki tüm şarkıları dinleyemeyeceğiz. Çünkü video çok uzun olur. Daha çok böyle snippet halinde dinleyeceğiz ve kendim albüm dinlediğimde nasıl sevmediğim şarkıları atlıyorsam bu sefer de aynen öyle yapacağım. O zaman en merak ettiğimiz şarkılardan birisinden başlayalım. Turkish Boy.
Turkish boy.
Turkish boy, Turkish boy, Turkish boy, Turkish boy, Turkish boy, Turkish boy, Turkish boy. Dismiss yok, yüreğin varsa gel iş koy. Bu gençler toy, efendi değil sana Türkiye o.
Başlangıcı Levo yapıyor. Levo'yu biliyorsunuz kankas. Bir kere tepki vermiştik.
Gelirim ben üstesinden, tüm gülleri kopardım o bahçeden. Kolumda gördüm mü hiç hak eden.
Turkish, Turko, paralar, kripto, çete, drillo, cello, şute, kimbo. Konuşma, trilyon, ederim var, yerim yok. Feriştana taviz yok, ekipten full
Jello, Shoot Kimbo. Jello Critical'in de lakabı. Galiba burada Critical'a bir respect yolluyor. Bizden de buradan bir selam olsun.
kondisyon. Değil ağzı torba, oro etkiyet etti mahalle. Levo yaktı conta, çelik yelekle çıktı sahne. Nazım vurdu soldan, ringde perişan oldu lale. Bulmazsan olmaz bahane, olmaz büyüklerinde çare. Düşmanlarım sırada, hepsi de bir arada. Yepyeni bir araba, şekli değişti plakada.
İşte kankas, El Chavo deyince daha sert bir albüm bekliyorum. Back to the Roots, yani köklerine geri dönmüş bir Uzi bekliyorum. Ve öyle başlıyoruz. Güzel, bakalım daha neler gelecek.
İstanbul iki yaka, yapışacak biri sana. Boyum kısa aynı, sen sevme diye var.
Sen sevme diye var. Uzi'nin lafı, sen sevme.
İlegal do, Interpol. Kilo bütün riziko bile bile.
Kapak resmi de acayip olmuş ha. Değişik bir şey olmuş. Uzi Instagram'da soru cevap yapmıştı. Ve anladığım kadarıyla beğenmeyen çok kişi olmuş. Ben aksine beğeniyorum. Baktıkça şu an yeni yeni şeyler görüyorum. Bakın arkada bir yılan var. Bıçak saplamak isteyen, kelebek saplamak isteyen. Yani etrafı düşman dolu. Ortada da ya da arkadaşlarım dolu, bilmiyorum. Ortada da Gucci çantayla dolar dolu Uzi.
Konuşurlar lak lak lak. Ördek gibi öt bak bak. Kaçışır tüm serseriler. Zigana 9 mm tak tak. Amacım para yapmak bak. Dostumu ailemi rahatlatmak. Kötü günleri atlatmak. Hepsine tek tek fark atmak. Değil biri korkak.
Vokal kullanışı güzel, flow güzel. Levo burada güzel bir verse çıkarmış. Beat sadece böyle daha uzun bir şarkı olsa azıcık rahatsız edici. Yani açıkçası azıcık rahatsız edici bir beat var. Yani uzun bir süre bu şarkıyı dinleyemem sanırım.
Cesurlarla kontak. Kuzey yüzü Poyraz.
Ama dinleten Levo'yla Uzi oluyor.
Otobanda son gaz. 212 yüksek çıta. Manita andırır Dua Lipa. Edilir cenk, pes etmek yok. Savaştım ailem için apokalipta gibi.
Güzel vokal.
Kralına caz yap, gördün mü bize tek biri. Adımına dikkat bak krallar bize bir. Ne seni Beat üstünde yok kalori.
Aynen kankas. Bunun klibi çıkınca yine tam halini dinleyeceğiz. Dediğim gibi hepsine şu an imkanı yok, dinleyemeyiz şarkılarını. O zaman sıradan devam ediyoruz. XXL. Hypzex yapmış producing'ini. Hypzex acayip yetenekli.
Fanımsınız sanırım. Nasıl bu kadar iyi bilirsiniz beni gözünüzden tanırım. Eksik canımsınız sanırım. Keleş değil minigun bile versem sana anten. Sapanla zımbalarım. Sikerim. Annene postalarım. Tanımaz. Harbici kankalarım.
Sikerim anneni postalarım. Tamam Uzi sert dedik de tranquilo bra, tranquilo.
Yüz verdik ama tamam şımarma. Sokak stil bıra olmaz parayla. Simit ve ayran dürüm şavarma. Ver borcunu ver kıvırma yarra. Preze olayın konuşun sikime doğru. Ne kadarı varsa paket yapın. Maske Mercedes makina. Yeni stil yeni transfer. Aksan keke GNG kartel.
Wow, güzel yükseldi beat.
Yara bere üstüm başım kan. Sever beni düşer manitan. Pas vermem ama hatun taş. Öyle bir potaya böyle smaç. Köşe köşe yapar street maç. Var taşağımız XX lar. Konuşma car car. Bizim bebeler.
Var taşağımız XX large baba. <laughs> Sağlam.
Sen yerin dibisin. Sen babanın hayırsız piçisin. Yerin desem ki yerinde dikisin.
Oo. Oo. Kankas. İyi ki bu lafların bir hedefi yok yani. Ortaya söylüyor, piyasaya söylüyor. Acayip ağır sözler. Güzel şarkı, bunu beğendim kanka. Sadece devam edelim. Run run. Böyle devam ederse çok güzel. El Chavo ismine layık bir albüm. Kankas yorumlarda en sonunda şimdi ben de puanlayacağım. Puanımı söyleyeceğim. Siz de yorumlarda sabitliyorum. Albümü puanlayın kankas. Çok merak ediyorum.
Leke yapıştı surata çok büyük bir hata, sizinle olamam keke. Kapkara ciğeri harbi pis, ayakkabım bile tertemiz netle. İstesem alırım anneni evinden kapıma köle rüşvetle. Adam çıkar yine suratımdaki maske bir gün yere düşecekse. Maskem bile Gucci, al beni idol. Bir kiran altımdaki don. Amiri yakışır ki do, net olun neti sattık.
Güzel. Beat çok güzel kankas. Bunu da Hypezex mi yaptı acaba ya? Gözüküyor mu buradan? Aksan. Yok, bunu Aksan yapmış arkadaşlar. Aksan da var işin içinde. Hadi bakalım.
Her sene farklı bir düello, İstedim huzur sadece yaradandan. Kitledi kalbimi gedo, dönmedim eve her gece run run. Ara sokakta
Güzel, bir yandan da anlatıyor böyle storytelling tarzı hayatını. Uzi'nin hayatı merak ediliyor kankas. Yani adam sıfırdan yüze çıktı. Şu an zengin. Yani zengindir büyük ihtimal. Ve insanlar merak ediyor. Şarkılarında bir şey anlatması da güzel.
run run. İlk delikte saklan, wow. Düşmedik mi çaptan? Sanmam benim çünkü kaptan. Nedense korkmadım silahtan. Çek vur al yolunu run run. Olmadı kaymakam bir amcam. O yüzden illegal tabancam.
Olmadı kaymakam bir amcam, o yüzden illegal tabancam.
Ara sokakta run run. İlk delikte saklan.
Ara sokakta run run.
Wow, düşmedik mi çaptan? Sanmam benim çünkü kaptan.
Ne varsa gelip alıyorum ağır ağır. Onları göremem asla. Kulvarımız çok uzakta. Hedef arıyorum hala.
Bu da aksan şimdi değil mi?
Bütün
Bir dakika. Aynen. Bu da aksan şimdi.
tuzaklarına inat. Silahın kendisi benim bizzat. Sanırım ütopik size biraz. Veremem orospu çocuklarına selam. Kaşındıysa götüm bende de var. Sizden 10 yıl ilerideyim en az. Bunu hatırlatıyorum her an. Kaçışıyorsunuz görünce kan. Peki bu özgüveniniz ne lan? Sen her ne istersen cebimde var. Susacaksanız hemen edeyim feda. Benim istediklerimi
Aa güzel. Vallahi kapatmak istemiyorum şarkıyı. Öyle bir şarkı bu. Gerçekten güzel.
bilmediklerinden anlıyorsun yeni yeni. Bık artık geri geri geri, homoysan homosun, olamazsın tehlikeli ve tanısan beni yeterince. Siker bu diyorsundur seni beni. O yüzden anlıyorum çekinmeni. Sokak pek yetiştirememiş seni.
Run run. Ara sokakta run run.
Ara sokakta run run.
İlk delikte saklan. Wow, düşmedik mi çaptan? Sanmam benim çünkü kaptan. Nedense korkmadım silahtan. Çek vur al yolunu run run. Olma
Güzel nakarat ya. Zaten Uzi'nin nakaratları çok güzel oluyor. Hadi bir devam edelim arkadaşlar. Yani bakın Run Run dinleyebileceğim bir şarkı. Yani arabada da açıp dinlerim. XXL de güzel ama XXL sert böyle yani. Turkish Boy dediğim gibi yani tam bir konserlik bir şarkı. Onu da açıp dinlerim. Levo'nun versi, Uzi'nin versi güzel olmuş. Cehenneme geçelim.
İster işaret değil, beynimin içinde cehennem. Susmayan deli gibi, burası yerin dibi, dünyanın içinde cehennem. Ateşten ibaret değil, bu sesler işaret değil, beynimin içinde cehennem. Susmayan deli gibi,
Bilmiyorum kankas. Benlik mi değil mi?
burası yerin dibi, dünyanın içinde cehennem. Farklıyım bir katilden ya da orospunun doğurduğu tecavüzcüden. Peki neden kelepçeli elim, neden harbiden? Sana sanat yaptım dedim, ittin duvara birden beni. Artık o mesafeli, bu çocuk düştü daha deli. Sevgi az vadeli, bura kurtların yeri, Tanrı kurt.
Bu yine son işlerine benziyor. Yani o club tarzı, yani beatler, tarzlar yine aynı. Son işlerine daha çok benziyor. Dediğim gibi bu albümde daha çok böyle daha farklı bir şeyler, daha agresif bir Uzi duymak istiyorum. Bu şarkıyı agresif bir şekilde anlatsaydı değişik bir beatlen yine çok güzel olurdu.
İşten gülemedim, başladığımı bitirdim, hiç yarı yoldan dönemedim. Cehennem yeni çözemedim.
Bir devam edelim kankas. Negatif. Cehennem tam benlik değildi sanırım.
Bir kere de dünya yüzümüze gül be. Negatif kanımda, silahım önümde, orospu yolunda. Yüzümü görünce güleceğim sonunda. Hepiniz ölünce yarıda mı kaldık? Ne zaman tamamlandık da kalktık. Hiçbir kimse şans vermedi, kendimiz yarattık. Çek artık yakamızdan elini çek artık. Bunaldık, o rüyadan hızlıca uyandık.
Bu şimdi nakarattı ve nasıl gireceğini çok merak ediyorum. Sanırım nasıl gireceği şarkıyı beğenip beğenmediğimi belirleyecek. Arkadaşlar ve Yine şahsi düşüncelerimi belirtiyorum yani. Beğensem de benim düşüncem, kitlemle sizlerle paylaşıyorum. Beğenmesem de yine benim düşüncem. Devam edelim.
Kaçsam geldi geçmişim peşimden. Bütün suçumuz o mahallede doğmak. İstediler bizleri hep bir kaşıkta boğmak. Ağır geldik çünkü kaldıramaz onlar. Ben yorulup düşsem bir kardeşim.
Abi devam edelim kankas. 50-50. Güzel aslında ya, dinlenilebilir bir şarkı. Hypezex. Bu şarkıda Hypezex de var.
Kurşun delik delik her yerim.
Selam aleyküm.
Selam aleyküm baba yerinde. Elhamdülillah solum sadece belimde.
Hypezex. Merak ettim bu şarkıyı.
Delik her yerim. Borçluyum sana, borçluyum sana. Sözüm olsun sana. Kurşun yemem burada. Her şey mahallem için. Kurşun delik delik her yerim. Delik her yerim. Borçluyum sana, borçluyum sana. Her şey mahallem için.
Sesi güzel ya. Hypezex vokalini çok güzel kullanıyor. Çok güzel bir sesi var yani. Şu an daldım gittim şarkıya böyle.
Her yerim.
Kurşun delikleri her yerim ve kendime iyi gelmedim. Tanımadığım bir yerdeyim. Sade kendime hastı bu dertlerim. Şavdi rahat ol, ben kaç sene bekledim. Kapkara ciğerim ve yoruldu dizlerim. Mutlu ol, inan senden çok isterim. Salla pazarını tutar inşallah. Telefonu açama, beni arasan da. Tabi tanıyacaksın yüzümü ekranda. Zorla dinleyeceksin uyuz olsan da. Ya de, ya de, derdime yok çare.
Çok beğendim. Sanırım şimdiye kadar en güzel şarkı buydu. Yani Run Run güzeldi ama sanırım en güzel şarkı şu an bu ya valla.
Kapı orada bulma bir bahane. Beni sorma ettim idare. Ya de, ya de, derdime yok çare. Kapı orada bulma bir bahane. Beni sorma ettim idare. Kuşun delikleri her yerim.
Bu Uzi'nin demin dedim ya eski tarzını bekliyorum. Yani eski tarzı derken tabii ki her rapçi gelişecek. Yani daha agresif bir Uzi bekliyorum dedim. Bu daha çok bir yeni tarzından olmuş ama çok güzel olmuş ya şarkı. Devam edelim kankas.
Hayatımız müzik oldu beşikten tam mezara. Artılarım olmasa da şükür ettim ne zararı. Alnım dik dururum gelse bir gün hesap anı. Ezberledim semtin her sokağını her sapağını. Çıktım ters odan çok garip bir his. Gülümsetir para.
Mix Master çok sağlam olmuş. Etki yine yapmış yapacağını. Adlibs'ler çok güzel olmuş. Devam.
Hesap sorar sana caddeler. Bu kez yalan dolan işi mahveder. Bir özenle git çocuk kahpeler.
Bu albümde kanka sound ön planda. Lirikler de çok güzel ama sound next level. Arkadan söylediği adlibs'ler ya yani pff, manyak, çok güzel. Prodüktörler, mix mastering yapanlar çok güzel çalışmış.
Dans eder.
Baksana ne kadar temiz bir ses çıkıyor.
Beni yeniden yenemez hiçbir neden. Koşup geldim geriden, müzik tuttu elimden Uzi. Tanımadı sizi, varmış bir para sesi. Hayatım var bir dizi 23 yıl çekilen. Havamız bize has son örneğinden. Problem götürür beni mezara ve yoktan yere savaşıyor benimle. Her gün dalıp gidiyorum uzaklara, ters düşmeyelim çünkü gücüm yerinde.
Hadi bakalım devam edelim kankas. Burada sound güzel tamam falan ama yani beklediğim bir şarkı değil. Yani bu albümde dediğim gibi yani fazla beğenmedim sanırım. Sound'u güzel ama tarz böyle bana göre değil. Bir devam edelim. Arasanda'yı dinledik kankas daha önce biliyorsunuz, ona bir tepki videosu çektim. İzlemek istiyorsanız kanalımda duruyor. Devam edelim bir. Senin uğruna Mavi'yle beraber.
Lütfen uzaklaş, cidden bıktım. Kafeste gibiydim ama saatleri ondan taktım. Erken çıktım bu bataklıktan. Vah senin uğruna bebek,
Oo, bu rapten azıcık uzak bir şarkı kankas. Şimdiye kadar daha çok pop derim ben buna.
inan bana. Vah zafer yoluna yürüdüm, durmam asla.
Yok, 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 yok.
Anlattım
Yani El Chavo albümünde başka, yani biliyorsun sert başladı kanka. Hep sert gidecek diye bir şey yok ama liriklerde ya da vibe'ında öyle bir sertlik bekliyorum. Ve bu şarkı hiç uymamış bu albüme.
tane tane, kızım bak benden var bir tane. Sana süs yapamam lalelerde, bilsen savaşıyorum daha nelerle. Size haddinden çok. Bakıyorum hala senle iş yok. Kayıp aklım her şey illüzyon. Sen ne saklısın?
Aa, kankas. Yok, bana göre bir şarkı değil ve bu albümde beklediğim bir şarkı da değil. Devam edelim kankas. Yani açık konuşmak gerekirse şimdiye kadar 3 tanesini beğendim. Yani sound anlamında hepsi güzel. 3 şarkıyı beğendim ama gerisi bakalım mı kankas? Yani beklentilerimin azıcık altında kaldı birkaç şarkı. Senin uğruna dinledik, unuttum. Unuttum'u dinledik, unuttum güzeldi. Turkish Boy'da bu muydu? Buydu kankas. Tamam o zaman. Kankas, Uzi'nin El Chavo albümü buydu ve sanırım albüm azıcık beklentilerimin altında kaldı. Birkaç şarkı çok iyiydi. Çok beğendim. Yani 3-4 şarkıyı çok beğendim gerçekten. Sert ve bu El Chavo diyebileceğim şarkılar ama birkaç şarkısı yine son zamanlarda duyduğumuz Uzi Club tarzından olmuştu. Mesela Mavi'yle olan şarkısı bana göre bu albüme hiç uymamış. Arasanda da bu albüme uymamış. Çünkü dediğim gibi sert başladı ve bir albüm böyle bir film gibi olmalı. Yani bir konsepti olmalı, bir çizgisi olmalı. Ve bu iki şarkı şahsi düşüncem bu albüme uymamış. Ama sound anlamında albüm çok çok iyiydi. Yani üst düzey bir sound çalışması olmuş. Arkadaşlar siz bir yorumlarda belirtin. Çok merak ediyorum. Albümü nasıl buldunuz? Bir puanlayın. Tepki videomuz buydu. Hepiniz seviliyorsunuz. Çıktım.